Cihazımızın fotosel özelliğini aktif etmek için menü tuşundan 24 saat yazan bölgeye geleceğiz. Bu menüye geldiğimizde yine bu menü tuşuna yaklaşık 5 saniye basılı tutacağız. Burada yanıp sönmeye başladığında eksiyle azaltıp artıyla arttırarak kaç saat yanmasını istiyorsak ona göre süre gireceğiz. Örneğin 10 saat olarak ayarlayalım. Güneş battıktan sonra 10 saat boyunca fotosel özelliğini aktif etsin istiyoruz. 10 saate getirdim. Akabinde menü tuşuna yine 5 saniye basılı tutacağım ve cihazı kaydedeceğim. Evet, şu anda kaydoldu. Ana menüye tekrar geldiğimizde burada zaman ayarının çıktığını ve güneş battıktan sonra 10 saat boyunca buradan fotosel özelliğini aktif edeceğini anlamış bulunuyoruz.